Devam edelim bakalım. Evet değerli dostlar, değerli kardeşler, az önce size selam verdim. E, kapattım ama ben buradan tekrardan devam ediyorum. Şunları dızlayalım. Burada bol altın iksir var arkadaşlar. Arada boşları açıyorum ben. Okumadan tıkladığım için. Yani ateşi de şurada çıkışımızı yapalım. Oy. Arkadaşlar bu hava ne? Kuzey ışıkları. Oy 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 oy. F on iki aldım arkadaşlar. Burada isterseniz yatabilirsiniz de. Hatta biz bir yatalım birazcık. Dinlenince de bu arada hastalık gidiyor muydu hatırlamıyorum. Şimdi ben, ben de görmüş olacağım. Şuradan. Yok, gitmemiş. Onun için bir şifalanmamız lazım. Gel bakalım buraya. Evet, buradan şimdi normalde bizi ırmak korunda bekleyen bir görev var. Ama biz burada arada bir yapacağımız şeylerden bir tanesi arkadaşlar bir ara görev yapmak. Yoksa oyun çok hızlı bitecek. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Buradan Klimlek'te görüşürüz. Bu değil. Bunlar zor. Üret. Bunu da yaparız. Şunun e, kılıcını bulalım arkadaşlar. E, gücümüz de az ama dur, diğer gücü de şuradan kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görevi yaptık ama dızlandığı için şöyle bir çarpı var. Bu her oyunun başına gelecek arkadaşlar. Canınızı o yüzden sıkmayın. Nereye gidecektik biz? Yakın bir yer varsa ışınlanalım. Boş boş beklemeyelim. Şurada ha, Redro'nun mağarası. Hmm. Şimdi kampa gidersek hadi riski alalım, buradan gidelim. Bu arada dediğim gibi arada F beş atmayı unutmayın. Gerçekten oyun bug'ından dahi o emekleriniz gidebilir arkadaşlar.
Hatta gerekirse arada gidip normal kaydedin. Şimdi buradan da gene bir ara görev yapıyoruz. Görevimizin ismi de Amren'in aile kılıcını bulma. Yani biz bunu başlık olarak da buradan spoiler verelim. Ee, Amren'in dızlanmış aile kılıcını geri alma diyebiliriz. Arada uçalım. Lidya'yı düşünmeyin arkadaşlar. O öyle ya da böyle gelir. Şöyle bir bakalım da kızımıza. Böyle git önümden tilki. Ha, geldik. Burada genelde dallama oluyordu kapılardan. Bu sefer çıkmadı. Ee, biz gene çömelip okla gidelim ya. Çok karakterli bir karakter yapmadık. Yani gene şöyle yaparsak ortada çıkar mı? Çıkmadı. Okumuzu alalım. Ya burada bayağı kişi var diye hatırlıyorum. Aa, köpek de var. Ama köpeği de öldüreceğiz. Köpek bize saldırıyor. Yine oyunda hayvan öldürdük diye inşallah duyar kasılmaz. Oy, herife headshot atmışım arkadaşlar. Yeter, almayalım bunları. Ha, tuz tuz önemli arkadaşlar, tuzu alın. Yani aşırı bir karanlık var. Önümü zor görüyorum.
Now ain't this a surprise?
Ah. Kötü oldu bu. Şundan dolayı bu kuvvetli çünkü bayağı bir.
No! What's the hurry?
Lydia gir kızım oraya.
Heh. Şimdi çok güzel oldu bu. Neden? Bunun üzerindeki zırhların hepsini alacağım. Arkadaşlar hatta onu giyeceğim. Bu daha kuvvetli bir zırh ama daha yavaş hareket etmenize neden oluyor. Ee, daha iyi kıyafetler var ama ee, çok şey aldığımız için birkaç şey at diyor bize. Yapacak bir şey yok. Arada birkaç tane şey atacağız. Güçlendirilmiş kalkan. Bizim normal kalkanımız var mıydı? Bu neymiş? Ee, bu bunun miğferi. Bundan daha iyi. Ama çok büyük fark yok. Bu kalsın. Şuradan fazladan kılıç atabiliriz. Mesela demir hançer. At gitsin. At gitsin. Para bile yapmayacak. Kuzeyli kılıcı kalsın. Ha, bunu Lidya'ya verecektik. Verelim. Ork baltası kalsın. Bu da kalsın. Çelik. Çelik balta mı daha iyi? Kadim. Ya çelik balta daha hafif. Ee, çelik balta kalsın. Kürk ayakkabı. At. Kürk zırh. At. Yani çok daha fazla var üzerimizde ama yani başka üzerimizde ağır ne var bizim ya? Ha, ejder pulu var. Gel buraya kız. Ha, bir de bunun kılıcını alacağız. Duru yürü. Ha, bu çok önemli. Bunu da alın. Efsun kırk artar diyor. Bunu alalım. Madalyonu alalım. Bunu alalım. Bak dolu, hepsini aldık arkadaşlar. Ne varsa aldım. Şimdi de gel kız buraya.
Still here. I am sworn to carry your burdens.
Sana bir şeyler verelim. Şunu da sana verelim. Sende kalsın iki dakika. Bunun yayı kuzeyli yayıymış. Tamam, bu onu atarız. Sallarız. Onunla artık işimiz yok bizim. Ee, Şunu verelim sana. Kaç kilo kaldı? Biraz daha vereceğiz bir şeyler. Güçlendirilmiş demir kalkan. Yani kullanmam ama yani ne olur olmaz. Kendimiz takalım. Tabii. Biraz daha var. Tabii biz şunu da verelim. Bir on beş kilo daha boşaltmamız lazım üzerimize. on beş kiloluk bir silah yok mu ya? Sonra alırım. Şunları verelim. Heh.
Lead on.
Sinsilik yeteneği. Tam istediğimiz gücü bulduk. Arkadaşlar bu, bu görev bu kadar basit. Ee, etrafta toplayalım. Ee, dur şu kitabı okuyalım bir de. Oradan gelelim şuraya. Duru göre. Şunu da ekleyelim. Bu arkadaşlar tıkladığınız zaman buna Q'dan geldik mesela duru görü dedik. Tıkladık, iki elimizi aldık. Bize gideceğimiz yolu gösteriyor. Her görevde işe yaramıyor ama çoğunlukla işe yarıyor. Evet, buradan da Amren'in hemen ışınlanalım arkadaşlar. Fazla vakit kaybetmeyelim. Hemen ışınlanalım. Bu arada Klimnek'ten beş yüz altın alacağız. Onu unutmayalım. Bu abi de e, bizi eğitecek arkadaşlar. Yani para alamıyorsunuz bundan.
You look a bit peaky. You sure you shouldn't be home in...
Evet evet evet. Heh.
You tried mercenary work?
Gel bakalım.
You found it! I've been looking for that blade for months.
Gel iki kişi hallettik.
Thank you. Here, my father had a favorite sword and shield technique. Let me teach it to you in honor of his memory. Right then.
Böyle bize engelleme yeteneği öğretti. Kılıcı verdik. Hemen arkadaşlar size dediğim şeye gelecek.
Born of the North, where my bread is long winter.
Bakın şimdi mesela. Taba geldik, tıkladık.
Hastalığımız iyileşti. Bakın, e, taşıma şeyi aynı ama asıl şimdi burası böyle arkadaşlar. Ben arada burada gene kısa bir video olacak. Kesmelik yüksek ihtimal. E, Amren'in kılıcıyla kısa bir bölüm oldu. E, buradan da eşyaları satarak, e, dostlarım yavaştan bir videonun daha sonuna geldik. İzleyen tüm dostlarıma teşekkür ederim. E, beğendiyseniz beğeni atmayı, e, fikirlerinizi, yorumlarınızı her defasında belirtin arkadaşlar.
Divine smile on you, friend.
Hem, e, yorumlarınızı önemsiyorum hem de, e, yorumlar
I work with my mother, sell fruits and vegetables.
Got some good
bizim
It's fun mostly.
pieces out here.
için önemli dostlarım. Teşekkür ederim.
Hmm, blades, helmets, pretty much anything to suit your needs.
Bizi izleyip destek verdiğiniz için görüşmek üzere.